Merhaba, Kırmızı Kedi YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlere okumak istediğimiz kitap Ayla Çınaroğlu'nun kaleme aldığı ve Mustafa Delioğlu'nun resimlediği Deniz'in Sevdiği Şeyler serisinin beşinci kitabı Banyo. Banyoda köpük köpük olmayı kim sevmez ki? Deniz de çok seviyor. Bakalım Deniz bize neler anlatacak. Deniz yıkanmayı çok sever. Banyo yaparken neşe içinde şarkılar söyler. Sulara şap şap vurur, lastik ördeğini yüzdürür, köpükleri avuçlar, balonları üfler. Parmak uçları buruş buruş olmadan çıkmak istemez sudan. Ama yıkanmanın en sevinçli anı banyodan çıkar çıkmaz tertemiz, yumuşacık, mis kokulu sarı havlusuna sarındığı zamandır. İşte o zaman Deniz minik, komik, ıslak bir civcive benzer ve herkes onun bu halini çok sever. Sizler banyodan çıktıktan sonra kendinizi neye benzetiyorsunuz? Deniz civcive benzetiyor. Sizler de ıslak bir kedi olabilir misiniz? Kıpkırmızı bir kedi belki de. Ne dersiniz?